Yosun tutmuş kalbim. Nefes alması imkansız. Börtü böcek konmuş yamaçlarına. Kirpas içinde kalmış bir neslin esirliğiyle kursağımda birikmiş özgürlük. Bir takılsam, bir tökezlesem, vallahi yerle bir edecekler beni. Kimselerin el uzatmayacağı, yalnız, ıssız, kimsesiz bir ihtiyar misali gönlüm. Yaşamın soğuk yüzüyle uyanıyorum sabahları. Kasvetli bir gecenin devrilmiş şişeleri ya da dizlerim çürüyene kadar kıldığım namazın duaları. Hangisine el uzatsam, nereden çıksam bu düştüğüm bataklıktan bilmiyorum. Artık tek bildiğim, tek inandığım, aşk denen illeti yaşamak istemiyorum artık. İstemiyorum.